Oraya geç. Sen ye onu, ben yaptım demiş.
Adapazarı mısırı beş tane beş lira.
Sen salla ben. Yusuf sen de otur oraya.
Kamyondan aldık değil mi baba? Kamyoncu satıyordu. Adapazarı mısırı diye on tane on lira dedi. Biz beş taneyi beş liraya aldık.
Yusuf sen de geç o çeksin bakalım. Ha bu mısır orayı. Ben gene geldim bebeği sallıyorum.
Sen de bu tarafa geç.
Adam suyu, takatı, adam suyu, takı.
Ada değil. <laughs> Adapazarı mısırı.
Ada diyor, diyemiyor.
Masa suyu.
Adapazarı mısırı.
Bakın.
Lokum lokum. Ekşi olsa zaten söyler mi?
Söyleme.
Lokum diyecek tabii malına. Ama güzelmiş.
Bir de kapalı var.
beş lirayı hak ediyor.
Başlayamıyorum.
Isır ısır ye baba. Tane tane mi yiyeceksin?
Yiyemiyorum.
Kafana göre takıl. Bismillah de yerken.
Bismillah.
Aferin. Bitince de elhamdülillah.
Baba yiyemiyorum.
Ben yedim ya bir tane baba, yeter.
Baba, sana iki tane ye.
Hı. Bebek ağlıyor. Kızım.
Bakın ye.
Sen yiyemezsin kızım. Biraz büyü. O zaman sana da veririz, yersin.
Ben onu yemeyeceğim.
Şimdi abilerin yesin.
Ben onu
Au au yapıyor bebek. Au au yapıyor. <laughs> Au au yapıyor.
Bana al alamıyorum ki.
Ağlıyor ağlıyor.
Ben al alamıyorum ki.
Geldim.
Ben alamıyorum ki.
Anne geldi, sallayacak şimdi onu. Alamıyor mu?
Alamıyorum.
Geçir dişlerini baba, ye. Bak o taneleri ye.
Ama ben de yiyeceğim.
He, bak kardeşin dişliyor yiyor. Bak kıtır kıtır gidiyor.
Ama ben yiyeceğim.
Oh. He.
O yenilmez.
O yenmez. O bitti. Onu ben yedim, bitti.
Ben de yiyeyim onu.
Estağfurullah. Bu arada kolamızı da unutmayalım.
Kardeşim. Değil.
O benim.
Bak sen iyi bir bırakmışsın Yunus. Bak babası.
Aa, niye bıraktın oğlum yarım yarım?
Bak. Isırıp ısırıp bırakmışsınız. Bunu verin bana.
Bak. Adı bayağı açmayı.
Karışmayın.
<laughs> Adapazarı, aferin.
Baba bu benim.
Tamam, o senin, bu benim. Annen evde, gelin.
Baba bu yiyeceğim.
Yesin yesin oğlum sen. Sen de ye.
Ben onu yemeyeceğim, onu yiyeceğim.
Tamam ye işte, çok konuştunuz be. Yiyin hadi. Allah Allah. Oh. Oh.